Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi dört Nisan Cumartesi Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün yedi koşulu bir programımız var Ankara'da ama İzmir'de de tam tersi kalabalık bir yarışımız var. Yani on koşulu bir programımız var. Çift altılı bir program. Her iki videomuz da yayında arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Tabi bu arada bir de Amerika'da akşamleyin koşacak olan bir Belmont Park var. Yine güzel e, klas atlarının bir arada olduğu bir yer. Yani böyle yerler olması gerçekten bizim seyir açısından da çok iyi oluyor. Hem oyun açısından da, çünkü e, köy gibi yerlerde oy, oynanan oyunlarda inanın pek bir oyun çıkarılamıyor. Zaten istikrarsız olduğu için zaten o tip yerlerde oynanıyor. Ama bu tip yerlerde oyunlar gerçekten güzel oluyor. En azından biz de seçimimizi ona göre daha güzel yapabiliyoruz arkadaşlar. Tabii bu Belmont Park'ı da yarın arkadaşlar üyelere özel değil, herkese açık olarak sunacağım. En azından bunu da belirteyim. Yani yarın üç tane videomuz var. iki tanesi şimdi yayında ama yarın gün içerisinde de Amerika Belmont Park yarışlarını da yayına alacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, şimdi e, sadece üyelere özel olarak yaptığım Amerika yarışları için az önce de hatta bakıyorum yorumlar geliyor. İşte Amerika yarışlarını e, neden vermiyorsun falan diye. Ben her seferinde söylüyorum arkadaşlar, üyelik yapmanız gerekiyor. Şimdi bir Mayıs'tan itibaren sadece yerli yarışlar değil, Amerika yarışlar değil, bütün yerli yarışlar, yani verdiğim bütün videoları artık buradan YouTube'dan göremeyeceksiniz. Ancak nereden izleyebilirsiniz? Benim açıklamalar, videonun açıklamalar bölümünde Instagram adresi bıraktım. Oradan en azından bir davetiye yollayarak üyelik yapabilirsiniz. Ama tabii bunu yeterli mi? Değil. Aylık ödeme yapmanız gerekiyor. Bu da e, yine açıklamalar bölümünde I B A N numarasına veya Papara'dan artık hangisinin ikisi hangisi uyarsa size oradan bir üyelik yapıp aylık olarak e, videoların hepsine erişebilirsiniz arkadaşlar. Yani sadece Amerika değil, hepsine yerli yarışlara da ulaşabilirsiniz. Yani bir Mayıs'tan itibaren yani bütün yayınlarım benim Instagram üzerinden olacak. Instagram üzerinden ben link vereceğim. E, o link üzerinden e, bütün videoları seyredebilirsiniz arkadaşlar. En azından böyle bir hatırlatma yapayım. Yani e, darılmaca kızmaca olmasın çünkü şartlarını gösteriyor. İnanın e, artık ben zararın neresinden dön-, dönersem kârdır hesabına gidiyorum ama inanın e, gömüldüm yani. Açık ve net konuşayım, gömüldüm. Çünkü e, her seferinde söylüyorum, söylemek istemiyorum ama mecburen söylüyorum. Hadi söyleyeyim çünkü neden diyeceksiniz ki şimdi eyvah Yılmaz şimdi para göz oldu, para e, için onu yapıyor. Arkadaşlar e, ben yaklaşık bu Temmuz ayına girince iki yılım olacak. Hani ama video para kazanma olayı Ağustos, Eylül'den itibaren ben de para kazanmaya başladım. Ama tabii para aktif olması, yani yüksek bir para geliyor anlamında değil. iki yüz lira para geliyordu. O da bazen iki ayda bir geliyordu o para. Ama sonuçta e, işte para aldığım için e, ta Geçmişe dayalı, yani o ilk aldığım ödemelerden itibaren her ay bin altı yüz lira artı K D V'si artı faiziyle ceza yiyeceğim arkadaşlar. Bunun da haberiniz olsun. Yani e, aldığımız para kaç para, ödediğimiz para kaç para olacak? Ben de bilmiyorum. Yani bu işi bilseydim zaten Allah'ın kulu hiç kimse girmezdi de artık mecburen şimdi bu işin içine girmişiz. Yani şu anda bir anda kesip atsam da fayda etmiyor. Ama en azından emeklilik olasıya kadar, şimdi emeklilik de benim bir türlü şanssızlığım. Virüs girdi araya. Normalde ocağın onunda sigortadan e, dilekçemi vermem gerekirken yine uzadı uzadı. Çünkü iş yeri kapatılıyor sürekli. E ne yapacağız? Şimdi nerede baksanız eğer Mayıs'ın on yedisine açılırsak, eğer bir aksilik olmasa herhalde ya Eylül'ün onunda vereceğim ya e, Ekim'in onunda dilekçe vereceğim. Bakın ta nerelere kadar gittim. E, ben de şimdi o aylar gelesiye kadar mecburen e, videoyu en azından para kazanılır kısmını kaldırıp en azından öbür tarafa aktarmam lazım. Yani en azından benim beş altı ay e, ceza ödememem lazım. Çünkü emekli olduktan sonra şirket açmam gerekiyor. O geriye dönükleri ödeyebilmem için. Yoksa başım çok büyük tehlikede. Artık nasıl yalvaracağız, nasıl yakaracağız, nasıl taksitlendireceğiz bilmiyorum. Yani şimdi ömrümüzün kalan kısmında artık bir de bu borçlar çıktı. Yani anlayan anlamıştır ama işine gelmeyen de anlamıyor tabii ki haliyle, çünkü diyecek ki bana ne, sen e, aldığın zaman iyi de bu ödediğin zaman mı kötü diyeceksin. Ya şimdi iki yüz lira alıp da iki bin lira ödemek de her ay yani kimin e, şeyine yakışır? Yukarıda bir de Allah var yani, onu karıştır. Benim sabahtan akşama kadar nerede baksan on saatten aşağı bir e, şu anda bir yayın şeyim geçmiyor. Çalışmalarım hepsi sizin için. Ben de sizin anlayışınıza sığınıyorum. Eğer uyan olursa o şekilde üyelik yapabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim bugünkü koşulara. Saat on dörtten itibaren başlayacak birinci koşumuz saat on dörtten dedik. Handikap on beş. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağında ben dört nolu Prens Atlas, bu hakim temsilcisi Ahmet Çelik'le kazanmasını bekliyorum ve sizlere tek olarak öneriyorum bu yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızda. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Saat on dört otuzdan itibaren şartlı üç, dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kum yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışın bir ve sekiz nolu safkanların ekür olduğu bu yarışta ben önceliği ekürlerden sekiz nolu White Zipper'a vereceğim. Bu Victor Gallop temsilcisinden İşman Çizik'le. Yine çok güzel bir form yakalama başlayan bu safkan uygun kilosuyla e, ekür avantajıyla benim ilk olarak önerdiğim safkan. Daha sonra yedi nolu Mourinho, Rockmaster temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start alacak olup nihayetinde e, bayağı bir aradan sonra e, bir üçüncülük elde eden bu safkan artan nefesiyle bugün daha iyi yarış koşmasını bekliyorum. Kumun iyi isimlerinden birisi. Daha sonra iki nolu Punch Mahal çok süratli gitmesi halinde bu yarışta sonlardaki etkili sprintiyle e, grubu geçmeye çalışacak olan bu isim yine çok formda. Ahmet Çelik'le start alıyor. Bu Present Perfect temsilcisi kuponlarda yazılması gereken isimler arasında. Daha sonra beş nolu Sky Wolf bu mesafelerin çok çok etkili bir safkanı ama İşte e, bu kadar bir ara olursa iki yüz seksen dokuz gün gibi ara olması gerçekten bayağı bir sıkıntılar, sorunlar yaşamış bir isim. Ama normalde bu mesafelerin de geçilmez bir ismiydi. Tabii hal, bu hali alınca mecburen dördüncü sıraya yer aldım ama kaliteli bir safkan olduğunu unutmayalım. Bugün Gökhan Kocakaya'da beş on Skyfall'ı yine bir çarpı atalım. Ve son olarak da Altınoğlu Baba Oktay, bu Taliban temsilcisine Akın Sözen'le son güzel dördüncülüğünden sonra artan formuyla yazmakta fayda var. sekiz yedi iki beş altı benim bu günün ilk ayağı için önerdiğim safkanlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde <clears throat> şartlı beş dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metrelik kum yarışında burada da yedi safkan arasında koşacak olan bu yarışın ilk olarak önereceğim safkan son güzel ikinciliği beğendiğim süratli yapısıyla Altınok K'dan eğer biraz önde e, yalnız kalırsa bir solukta bitirebileceği bir yarış var. Bu Turbotay'ın Mehmet Akyavuz'da yine hazırlıkları oldukça iyi. Ben bu safkanın en ciddi rakip olarak beş nolu Gümüş Kesen görüyorum. Bu yine bir turbo temsilcisi Gökhan Kocakaya'yla son güzel üçüncülüğünden sonra bana göre kadının en ciddi rakibi. altı beş biraz daha rakiplerine oranla ön planda tuttuğum isimler. Biraz daha geniş at yazmak isteyenler için de yedi nolu Sungurlu, bu bilgin temsilcisi Müslüm Baylan'la start alacak olup her ne kadar bir yüz altmış dokuz gün gibi ara vermiş olsa da bu safkan iyi hazırlıklarla geliyor. Bugün dinçlik yarışı çıkarabilir. Aman dikkat edelim bu safkana, iyi bir isim. Ve daha sonra iki nolu Karaca Kurt. Safkan da bir Urfa Adana koşu ama koştuğu gruplarda gerçekten bir hayli iyi. Vaha Karaca'nın güzel temsilcisi Ahmet Çelik de yine iyi hazırlıklarla şans verdiğim bir diğer isim de bir nolu Tumbul Çiçeği. Rakipler oranı biraz ağır kilolu ama bu Kaysber temsilcisi de inanın kilo kaldıracak. Toto'ya baktığınız zaman zaten tam bir istikrar abidesi. E, son altı yarışın dört tane ikincili, iki tane birincili olan bu safkanda ağır kilosuna rağmen de olsa Akın Sözen'le yazabiliriz. altı beş önce, yedi iki bir de daha sonra sizlere önerdiğim safkanlar. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde <clears throat> Maiden dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışında on safkan arasında koşacak olan bir yarışta öncelikle iki nolu Beautiful House'a vereceğim bu Pleasant Perfect temsilcisi, temsilcisine Hişman Çizik'le son güzel ikinciliğinden sonra daha da iyi duruma gelen bu safkan iyi hazırlıklarla ilk şans verdiğim isim. Daha sonra üç nolu Commitment. Bu Point of Entry Amerika'da gerçekten çok iyi bir orijin. Bu aygırı zaten sürekli Amerika yarışlarını takip edenler için bilir zaten. Oranın bile etkili safkanı e, İzzet Aksoy da oradan getirtmiş olduğu bu safkanı da e, en azından Ahmet Çelik'le çok iyi yarış koşmasını bekliyorum. Her ne kadar son ilk iki yarışında ikinci elde etse de son yarışındaki beşinciliği sizi hayal kırıklığına uğratmasın. Göz ardı etmeyin, bu safkan iyi bir kalite bir isim. Bunu da muhakkak yazalım. İyi hazırlıklara sahip çünkü. Bir de dokuz nolu Özertay. Bu Azarax temsilcisinde Burhan e, Burhan Kılıç'la e, start alacak olan bu safkanda son güzel ikinciyle size önereceğim son isim. iki üç dokuz biraz daha rakiplere oranla ön planda tuttuğum isim. Eğer sürpriz arayanlar için de e, Tarih Tutumlu'ya ait yedi nolu Lakuas bir Scarface temsilcisi Saadettin Boyra start alacak olan bu safkanda iyi hazırlıklarıyla size önereceğim bir diğer isim. Bir de son olarak da bir nolu Beat the Stars.
Bosporus temsilcisi Akın Sözen'le start alan safkanda her geçen gün iyi duruma gelen bu ismi de sürpriz olarak da kuponlara değerlendirebiliriz. iki üç dokuz önce yedi birde daha sonra önerdiğim safkanlar. Günün beşinci koşusu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geldiğimizde Dünya Veteriner Hekimler Günü koşusu bir dört ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışına geldiğimizde burada on safkan arasında koşacak olan bu güzel yarışta tabii bir şarpa hemen ilk akla gelen isim ama yüz otuz altı gün ara vermiş bir isim Urfa'da hazırlıklarını tamamladı. E, biraz fazla galobunu göremedim. Yani o yüzden benim biraz tedirginliğim burada. Bir de e, kenterlerle çoğunlukla hazırlanmaya başlayan bu ismi ben yine ilk at olarak önereceğim bu Ahmet Çelik'le, çünkü kalitesi yüksek bir isim. Ama yanına at yazmak istiyorum bugün için. E, iki nolu Grey Ocean en azından e, yarış koşarak gelmiş bir isim, formda bir isim ve iyi de duruma gelmiş olan bu ismi Özcan Yıldırım'la en azından çok süratli gidecek yarışlarda her zaman sprint ile e, yarışta etkili olabilen bir isim bu iki nolu Grey Ocean için. Daha sonra bir nolu Göğüs Gelen. Bu Victor Galop temsilcisi de her ne kadar çok uzayan mesafelerde şanslı olsa da bugün çok süratli gidecek yarışlarda yine etkili atayla sonuç vermesini beklediğim bir diğer isim. üç iki bir biraz daha ön planda çıkan isimler. Eğer bu iki üç safkanın yanına ilave etmek isteyenler için de yedi nolu Fire of Ward, bu hakim temsilcisini Akın Sözen'le ve on nolu Silver Cloud'u da bu Apro temsilcisi Saadettin Boyraz'ı da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Günün beşinci koşusuna doğru, yani altılı ganyanın beşinci ayağına doğru gittiğimizde burada bir şartlı dört, dört yaşlı Arapların iki bin yüz metre kum yarışında yedi safkan arasında koşacak olan bu yarışta e, en azından iki tane güzel bir isim karşımıza çıkıyor. Bunlardan birisi dört nolu Babacan'dır. Bu uçan temsilcisi Gökhan Kocakaya'da her geçen gün formunu iyice yükseltmeye başlayan bu isme benim ilk şans verdiğim isim. Daha sonra bir nolu Berat Efe, bu Hızlı Tay temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alıyor. Ve son altıncıda ben hiç anlam veremedim çünkü at bir türlü gitmedi. Yani en arkada kaldı. Hadi dediğin yerde de elinde kaldı. Artık bilmiyorum, sıkıntısı var, derdim var ama hazırlıklarının da fazla ciddi değil. En azından bir rahat işi var ama bana pek güven vermedi. Ben o yüzden dört nolu Babacandır'ın biraz daha ön planda tutuyorum. Rakip yazmak isterseniz de bir nolu Berat Efe'yi yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani dört önce bir daha sonra sizlere önerdiğim safkanlar. Günün son koşusuna geldiğimizde bir çim yarışımız var karşımızda. Bir handikap yirmi bir. dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metrelik çim koşusunda burada on dört safkan arasında koşacak olan bu yarışta benim burada dokuz nolu Vampir. Bu Uçan Bey temsilcisi İşman Çizik'le start alacak olup son güzel ikinciliğini çok beğendiğim, dört gün önce zaten koşmuş olduğu bu yarışta güzel bir ikincilik elde eden bu safkan bugün bence uygun kilosuyla İşman Çizik'le e, iyi performansı ve iyi durumuyla kazanmasını bekliyorum. Benim bugünkü bankom son ayaktaki dokuz nolu Vampir olacak arkadaşlar. Benim bugünkü limanım Vampir. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.